Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri'nin aklını aldı. Kızıl Elma'yı incelediler. Doruk noktası. Değerli izleyenler, ABD medyası Business Insider dünyada ses getiren Bayraktar Kızıl Elma hakkında bir makale kaleme aldı. Business Insider, 10 yıldan kısa bir süre içinde Türkiye bir drone güç merkezi haline geldiğini yazdı. Insider, insansız hava araçlarının geçen yıl savunma sanayisinin en büyük ihracatı olduğunu ve 2021'e göre %80 artışla 871,5 milyon dolara yükseldiğini belirtti. Amerikan basını kaleme aldığı makalede şu ifadelere yer verdi. Bu pazarın çoğuna Ukrayna'da dahil olmak üzere son çatışmalarda kullanımıyla tanınan TB2 modelini üreten Baykar firması hizmet veriyor. Ancak TB2 Baykar Teknoloji'nin modellerinden sadece biri. Test, şirketin baş tacı ve Türkiye'nin gelişmekte olan drone endüstrisinin doruk noktası haline gelebilecek şey için ileriye doğru atılmış bir başka adımdır. Savaşan İHA olarak pazarlanan jet motorlu insansız hava aracı Kızıl Elma, Baykar'ın Muharip İnsansız Hava Aracı Sistemi projesinin bir parçası olarak karşımıza çıkıyor. Baykar Kızıl Elma'nın kendisini görünmez kılacak özelliklere sahip olacağını da iddia ediyor. Diğer gelişmiş özellikler arasında aktif elektronik olarak taranan bir dizi, hem görüş hattı hem de görüş hattı ötesi kontrolü sağlayan bir anten ve tamamen otonom olarak kalkış ve iniş yapma yeteneği yer alıyor. Kızıl Elma'nın ilk uçuşu başlangıçta 2023 yılı için planlanmıştı ancak 14 Aralık'ta Baykar uçağın güvenli bir şekilde iniş yapmadan önce havalanıp 18 dakika uçtuğu başarılı ilk uçuşunu duyurdu. TB3 olarak bilinen deniz varyantı ise gemide depolama için katlanabilen daha uzun kanatlara selefine göre daha yüksek kalkış ağırlığına ve TB2'nin neredeyse iki katı toplam yüke sahip olacak. Türk medyası, Kızıl Elma'nın havadan havaya muharebeye ek olarak taarruz operasyonları yürütebileceğini, yakın hava desteği sağlayabileceğini ve düşman hava savunmalarına saldırabileceğini iddia etti. TB3 muhtemelen sınırlı bir saldırı rolünde ve istihbarat, gözetleme ve keşif operasyonları için kullanılacak. Bununla birlikte Türkiye iddiasını koruyor ve Kızıl Elma'yı 2025 yılına kadar hizmete sokmayı planlıyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.